Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe Twente maçıyla beraberiz. Bu gece inşallah Avrupa'da Türk gecesi olacak. Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a ve Adana Demirspor'a başarılar diliyorum. İnşallah üçü de galip gelecek ve yüzümüzü güldürecek. Ağırlıklı olarak Fenerbahçe Twente maçını izleyeceğim. Arada duruma göre Beşiktaş Dinamo Kiev maçına da bakacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim.
Çıkabiliriz. Fred yerden bıraktı.
Devam, devam.
Batshuayi tekrar destek.
Batshuayi vur artık be oğlum.
Batshuayi çekti.
Çok oynadım be.
Batshuayi vuracak mı? Açıyı verdi.
Ya s**.
Bravo.
Çok oynadı topla ya.
Flap yerden bıraktı.
Kapat lan, kapat lan, kapat lan.
Stein. Şimdi Ugalde oynadı.
Yürüye yürüye geldi be. Yürüye yürüye ya.
İki pozisyon.
Ya yürüye yürüye gol attılar lan.
Top ağlarımızda
Abi böyle gol mü yenir ya?
yirminci dakika.
Böyle gol mü yenir ya? İzledi defans ya. Oosterwolde'nin ne işi var defansta arkadaş ya?
Hızlı geldiler. Direkten dönen topu tamamlıyor.
Şuraya bak kaç bastı? bir, iki, direkten döndü.
İşte pas. Ugalde tek vuruş.
üç, dört.
Seken top yine ona geldi.
Yine merkezdeki kalabalık aslında. Yani Flap geldi. Üç kişi orada ve oradaki sayısı üstünlük. Ferdi'nin de kendini biraz geriye atmasıyla, oradaki çizgiyi bozmasıyla geriden gelen iki oyuncuyu offside'ın dışında bıraktı ve oradan da gol geldi.
Abi kalabalık da kuru kalabalık ya. Beşiktaş'a bakayım ya. Beşiktaş'a bakayım ya. sıfır sıfır.
Korneri kullanacaklar. İki hakemi.
Korner. Dinamo Kiev korner kullanıyor. Dakika on dokuz.
Bekliyoruz. Korneri. Gedson Fernandes girdi araya.
Kaptırdı. Taç.
İsmail. Aman dikkat. İsmail dokundu.
Abi hatalara bakar mısın ya?
ikiye iki var.
ikiye iki.
Şimdi Flap. Flap çekti topu. Flap. Flap bir de bacak arası Djiku müthiş kapattı. Bravo Djiku. Deher çevirdi. Dönmemiz lazım geriye. Uzaktan vuruş İrfan Can ikinci pozisyon. Flap İrfan Can bravo. İrfan Can Eğribayat.
Şuraya bak ya.
Fred. Fred nefis sıyrıldı.
Of Fred, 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 Fred.
Fred yerden bıraktı.
Hadi biraz yeterli.
Elini
Fred inanılmaz oynuyor. Fred inşallah ateşleyecek Fenerbahçe'yi. Hadi Fred.
ayakta.
Fred çakmak taşı ya. Müthiş çalım.
Kaçalım.
İçeri girdi. Hadi kaldır şu Fenerbahçe'nin üzerindeki ölü toprağını be.
Bu beş on saniye yerden kaldı devamında işte
Hadi be. Çok kötü oynuyor Fenerbahçe.
sağ kanattan kullanacağız korneri.
Hadi oğlum duran top.
Orta geliyor kale sahasına doğru kafa vuruşu. Top yükseklik kazandı oyunda. Tadic orada bir korner daha mı? Evet. Bir orta daha yine direğe doğru savunma kesti.
Hadi Fener duran toptan be.
Fred tekrar sağa bırakıyor.
Yap bir daha. Yap bir daha.
Szymanski kalabalık içeride. Orta geldi.
Szymanski.
Kafa vuruşu.
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Ceza sahası dışından attı be.
Sahası dışında kafa golü attı.
Müthiş gol. Tam zamanında, tam. Tam zora düştüğümüzde tam. Bravo Oosterwolde.
Çok uzak mesafe.
İlk golü galiba Fenerbahçe'de. Çok kritik gol.
Yaklaştırıyor Oosterwolde. Gol dakikaları olsun dedik. Gol dakikaları oldu.
Çok kritik gol, çok.
Yani aslında Szymański istediği gibi vuramadı gibi gözüktü ama oradan
Kaleci öne çıkmış.
Diyor.
Gol.
inanılmaz bir kafa vurdu.
Oosterwolde'nin başa golü var mı Fenerbahçe'de ya? İlk golü galiba.
Oosterwolde'nin ismi haykırılıyor. Kadıköy'de
Kritik bir dakika.
Fenerbahçe formasıyla ilk golü Oosterwolde'nin çok da güzel.
Kritik bir gol.
Bir daha görelim can gol.
Güçlü ayağıyla değil ters ayağıyla yaptı ama çok güzel gönderdi topu soluyla içeri. Ve Muleka kafayla penaltıyı aldırdı.
Evet, Beşiktaş penaltı kullanıyor. Koydu, penaltı noktasına koydu. Kullanıyor Aboubakar. Hadi be oğlum bir sıfır be. Hadi oğlum bir sıfır be. Abu kaçırma bunu lütfen Abu.
Kalecinin yanına gidiyor.
Abu geliyor. Aboubakar ve gol. Aboubakar ve gol. Bu gece Avrupa'da Türk gecesi olacak inşallah. Aboubakar ve gol. Dinamo Kiev sıfır, Beşiktaş bir.
Artık son saniyeler ilk yarıda ve ilk yarı bitiyor. Fenerbahçe bir, Twente bir ilk yarı sonucu ama Twente ikinci yarıda on kişi olacak.
Kadıköy'de ilk yarı bir bir. Twente on kişi. İnşallah ikinci yarıda Fenerbahçe bu maçı çevirecek.
Atıldı.
Şimdi Dinamo Kiev Beşiktaş maçına bakalım.
Takıma gol
Bir de Adana Demirspor'a da bakalım. Adana Demirspor hangi kanaldaydı? Ee, T V sekizdeydi galiba. T V sekiz buçuk.
Başarılar diler.
Hazırsan başlıyor.
Başlamamış daha. Bravo Beşiktaş. Dinamo Kiev sıfır, Beşiktaş bir. İlk yarı bitti. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Adamlar on kişi be Fener. Hadi be oğlum ben. on kişi lan adamlar.
İsmail İndirdi top.
Yalnız Twente çok yatıyor ha.
Batshuayi orada. İndirdi Batshuayi.
Zamanı oynuyor.
Şimdi İrfan Can. Osayi fırladı ileriye.
Bomboş bak adam.
Offside bayrağı kalkmadı. İrfan Can arkaya doğru Batshuayi. Offside. Offside.
Nasıl offside ya? Değil offside abi, değil ya.
Kalktı.
Bakayım.
Şimdi İrfan Can'a bakalım.
Offside.
Önde gibi. İrfan Can yaklaştı. Bir verkaç.
Çok süper.
Osayi Samuel çevirdi.
İçeri at artık, şut ve gol. Szymański müthiş eleman ya. Eleman müthiş ya.
Devam ediyor gollere. Devam ediyor.
Eleman gerçekten müthiş be. Szymański müthiş ayak içi gol. Bravo.
Faul var. Top girdi.
Beşiktaş'a bakalım.
Bakın ama istediği yapamadı sanki.
bir sıfır devam ediyor Beşiktaş. Adana Demirspor'a bakalım.
Szymański.
sıfır sıfır dakika yirmi.
Carlos otuz dört numaraları çok tehlikeli. Şimdi ceza sahasının dışına. Bravi Belhanda'yı geçti. Sadik stoperleri orta sahaya.
üç mü oldu?
Şöyle beklemiş oldu.
üç oldu. üç oldu. üç oldu. Bravo.
Gerçekten birbirinin komplesi sağlık Fenerbahçe.
Bravo İrfan. Bravo İrfan üç. Fenerbahçe gruplarda diyebiliriz artık.
üç bir.
Fenerbahçe üç bir yaptı, işi bitirdi. Rakip on kişi. Şimdi Beşiktaş Dinamo Kiev maçına daha yoğunlaşabiliriz. Beşiktaş buradan bir galibiyetle dönse var ya. Dikkat, dikkat Beşiktaş. Ulan açmasaydım keşke be. Vallahi açmasaydım keşke ya. Puh! Gol oldu be.
Hacı Ahmetoviç kullanacak. iki bir arıyoruz. Bir kez daha öne geçmek istiyoruz. Dinamo Kiev karşısında Bükreş'te. kırkta öne geçmiştik. Şaparenko daha sonrasında bir bir yaptı. Abubakar gole karşılık verdi. Dakika altmış dört oldu. Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı.
Gol! Abu mu? Amartey gol! Amartey gol! Bravo be oğlum be. Bravo oğlum be. Bitir be.
Koli!
Koli, koli, koli.
Koli golünü yine duran top Koli gol! Göstere göstere vurdu yalnız. Yakın mesafe.
Ulan o nereden geldi? Koşarak geriden geldi. Zımba gibi bir kafa. Zımba gibi.
O kadar
Omar Colley iki bir Beşiktaş.
İşte Koli.
Müthiş koşuyor geriden.
Harika kafa. Koli'ye bak nasıl kaçıyor Emre.
Koliledi vallahi topu. Koliledi, kargoyla verdi. Kalenin içine bıraktı kargoyu.
Top dedi. Koli. Aferin Koli. Onur Molekan sağ değil, sol ve e, Valentino'yu çıkardı.
Adana Demir'e bakalım.
Biz golün heyecanından değişiklik direkt.
Adana Demir sıfır sıfır.
Kluivert'ın arkasında hemen yedeklerimiz Yusuf Erdoğan ve Dorukhan.
Fener'e bakalım. Fener üç bir. Beşiktaş'ta kalalım. Yapma be. Ulan bu ne, bir dönüyorum bir gol yiyoruz ya. Yine açtım yine golü gördüm ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ama şu golü bu kadar çabuk vermesek, şu pozisyonu bu kadar çabuk vermesek iki kere öne geçtik. Hakikaten maç o on beş dakikada tamamen kontrolümüze geçebilirdi.
İkinci dakika. Omerştal kale vuruşunu kullanıyor.
Yine bir dolaşayım. Açtığımda Beşiktaş gol atsın.
Slota.
dört mü oldu?
Çocuk oyuncağı.
Fenerbahçe dört oldu. Fenerbahçe dört bir önde. Bravo İrfan Can. Tekrar Dinamo Kiev maçına dönüyoruz. Bu maçı da kazansak var ya Beşiktaş.
Yerden pas.
Vurdurma. Uf, bravo Mert. Oo, çok etkili geldi Dinamo Kiev.
Çok tehlikeli geldiler Fener.
Çok etkili geldi. Uf, Allah'tan yetişemedi. Allah'tan yetişemedi topa.
Bir pas oldu. Gedson! Gedson çekti topu. Gedson bekledi.
At artık oğlum şut.
Salih döndü.
Kapat, kapat, kapat.
Şaparenko Anlatey. Dışarıya. Dışarıya. Bujalski.
on dakikada penaltı.
Fenerbahçe penaltı kazandı. Tadic, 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 Tadic. Bravo Fenerbahçe. Son anlarda penaltı golü Fenerbahçe beş bir. Fenerbahçe grupta.
Tadic
Beşiktaş'a bakalım. Fener maçı bitti mi?
Bir ara rica edeceğiz.
Fenerbahçe beş bir kazanıyor. Ve bence gruplara da kalıyor. Tebrik ederim Fenerbahçe. Şimdi Beşiktaş yedi dakika uzatma. Bu yedi dakikada Beşiktaş da bizi sevindirir mi bir gol atıp üç iki kazanıp? İnşallah be. Dünkü Galatasaray maçı gibi olur mu bu maç?
Samba.
Kapat be.
Getirdi. Kaleye girdi.
Samba yapıyor. Resmen samba yapıyor pezevenk.
Gedson topu çıkardı Hacı Ahmetoviç.
Ne sambaymış ya.
Hacı Ahmetoviç olsa. Zaynutdinov. Rashica boş gelir mi? Geldi Rashica'ya. Rashica çekti. Rashica pas. Pas geldi. Zaynutdinov.
Gol! Gol be! Gol be! Dünkü Molde senaryosu abi. Dünkü Molde senaryosu ya.
Bu kadar ya.
Bu kadar abi ya. Vallahi bu kadar ya.
Zaynutdinov bu kadar.
Bravo Kartal. Bravo Beşiktaş.
Bu kadar.
Bravo Beşiktaş. Bravo Kara Kartal. Bravo. Ya dedim size ya. Molde Galatasaray maçı senaryosu olacak dedim ya. Dedim abi dedim ya. Dedim çok izledim bu filmden ya. Bu filmin sonunu biliyorum ya.
Bir daha izleyelim doya doya.
Vallahi nefis gol.
Doya doya izleyelim Rashica. Böyle kaçması şut ve yerden köşeye.
Rashica mükemmel çekiyor.
En köşeye. İşte bakın bir kez daha izleyin. İşte.
Abu Bakar falan geç. Beşiktaş'ın yıldızı Gedson Fernandes. Bitir oğlum, bitir de.
doksan artı dokuz oldu. Bir daha. Evet bitir. Evet. Maç bitti. Beşiktaş kazandı.
Arkadaşlar Fenerbahçe'yi de Beşiktaş'ı da gönülden tebrik ediyorum. Avrupa'da Türk gecesi olacak demiştim. Bir Adana Demirspor'un maçı eksik kaldı. O da devre arasında şu an galiba. Hadi be Adana be. Üçleme yapalım be Adana'm be.
<laughs> İşte bu, işte bu. Abi Avrupa'da Türk gecesi dedik ya. Dedik ya, dedik ya. Dedik Avrupa'da Türk gecesi dedik ya. Bravo Emre Akbaba be. Bravo Emre Akbaba be. Gerçekten müthiş bir akşam yaşıyoruz. Mükemmel bir akşam yaşıyoruz. En kötü akşamımız böyle olsun inşallah. Hadi be.
İçeri doğru.
bir bir. Gelişine müthiş vurdu yalnız. Savunma uzaklaştırıyor. Sonra içeri doldurulan top. Gelişine müthiş ayak içi doksan dokuz numara.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa! Maalesef top ağlarımızda. Çıkamadık bir türlü oradan. Çıkamadık. Karaçiç kafasını tutuyor. Gel bakalım Genk Adana'ya. Bu işin Adana'sı var.
Arkadaşlar Adana Demirspor bu Genk'i Adana'da Adana kebabı yapacak. Net söylüyorum. Haftaya bu Genk'i Adana'da Adana kebabı yapacak inşallah. Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı ve Adana Demirspor'u yürekten tebrik ediyorum. Haftaya inşallah adımızı para yazdıracağız. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.